Sayın Hatip adımı da zikrederek özellikle PKK'nın kontrol ettiği yayın kuruluşlarına dair bir savunu içerisinde konuşma yaptığımı iddia etti. İç tüzüğe göre sataşmadan söz istiyorum.
Buyurun 2 dakika.
Boş konuşma.
Sayın Miroğlu lütfen. Buyurun Sayın Yıldırım.
Sayın Hatip özellikle KCK eş başkanının köşe yazısı yazdığı bir gazeteden söz etti. Ben de o özgür basın geleneğinin 1990'da haftalık olarak çıkan Yeni Ülke'den beri takipçisiyim. O gazetede yazsam gururla onurla söylerim. Ama beyefendi yazdı. Beyefendi o gazetede köşe yazarlığı yaptı. Ve çizgisi hiçbir zaman değişmemiş bir gazetedir.
Sayın Miroğlu. Sayın Miroğlu size de sonra söz hakkı veririm lütfen.
Sizin o gazeteyle olan ilginizi de biliyoruz. O gazete Türkiye'de özgür basın geleneğinin yüz akıdır. İkinci bir husus. Kalkmış RTÜK'ten lisanslanmayan Basnews'ten, Rudaw TV'den söz ediyor. Emin olun bütün o yayın politikalarına ve çizgisine rağmen eğer RTÜK lisanslı olsaydı onlar da bugün kapatılmıştı. Bir diğer husus. DAİŞ'in özellikle yayın organıyla kalkıp konuşmamı ilişkilendiriyor. Rahat olun Sayın Miroğlu. DAEŞ'in yayın organlarına bu ülkede yasak yok. Açın Konstantin dergisinin kimin yayın organı olduğuna bakın ve hala bu ülkede çıktığını bir gelin buradan savunun bakayım. Bir diğer husus, arasında konuşmanızın arasında bu çizgiye gelmezlerse başları beladan kurtulmayacakmış. Bunu bir tehdit olarak mı algılayalım? O zaman lütfen ölçülü konuşun. Bir diğer husus, Kürt'e dair özellikle emekçisi, öğretmeni, öğrencisi, yaşlısı, bebesi, TV'si, radyosu demem sizi rahatsız etmiş. Şüphesiz Kürtlüğünü terk eden, Allah'ın ona vermiş olduğu kimlikten ve dilden vazgeçenler sistem içerisinde tırşıkçı olmak koşuluyla yer bulabiliyorlar. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.